Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Smart Güneş Enerjisi hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi 2023'ün 5. ayına gidiyoruz. Oraya niye gittik? 2023 5. ayda büyük bir rally başlangıcı olmuş idi. O tarihten sonra ikinci bir rally görmedik. Sadece küçük bir rally 2024 ocağın başında tekrar başladı. Şimdi biz 2023 5. aydan cetvelimizi koyduk. Bugüne kadarki en yüksek zirveye götürdük ve hissemizin yaklaşık 134 gün içerisinde %274 oranında yükseliş gösterdiğini gözlemledik. Şimdi bu kısa sürede bu kadar yüksek oranlı bir yükseliş gayet güzel, gayet yerinde. Çoğu hissede olmayan bir durum. Fakat o dönemde ne olmuştu? Bütün enerji hisselerimizde bizim ekonomi bakanımızın yapmış olduğu enerjiye yönelik açıklamalardan dolayı fazladan bir yükseliş olmuştu. Ondan dolayı hani enerji hisselerimiz en çok düşen hisseler arasında yerlerini aldılar o tarihten sonra. Şimdi gelelim günümüze. Biraz yaklaştık. 10. ayın 15'ine geldik. 10. ayın 15'inin endeksimiz tekrardan bir yükselişe geçmiş idi. O tarihten bugüne kadar bakıyoruz. Hissemiz 108 gün içerisinde %36'lık bir yükseliş göstermiş. Şimdi hissemizin son 5 günlük grafiğine bakmadan önce bilançosuna bir göz atmak istiyorum. Bilançosunu açtık. Yıllıkta net karımızın çok düşük olduğunu gördük. Çeyreklikte iyiyiz. Yani iyiye doğru bir gidişat hissemizde aslında var. Fakat RSI seviyemiz 70'e yakın olduğu için alım fırsatı sunmuyor. Ve FK değerimiz ve FD bölü FAVÖK değerlerimiz olması gereken rakamdan yukarıda, 3 kat yukarıda olduklarından dolayı ki 10 rakamının altında olması gerektiğini videolarımızda belirtiyoruz. Hissemizde şu an için bir pahalılık durumu mevcut. Birkaç gün içerisinde hissemizin bilançosu açıklanacak. Açıklandığı zaman bu verilere tekrardan bakacağız. Geldik hissemizin tekrardan son günlerde neler yaptığına bakalım. Son günlerde hissemiz 1. ayın 28'inde bizim 3 indikatörümüzün 3'ü de aynı anda al sinyalini bize veriyor. Çünkü o gün hacimli bir yükseliş gerçekleştirmiş. Daha sonra 2 gün nötr gitse de son gün, yani dünden kastettiğimiz nedir? Biz şu anda videomuzu 1 Şubat Cumartesi sabah saat 7.53'te çekiyoruz.
Dün de son seans günüydü, cuma günüydü. Cuma günü hissemiz güzel bir yükseliş gösterdi. Fakat bu yükselişi yapmış olduğu zirveyi yaptığı yerde günü kapatsaydı hissemizin önü çok güzel açılacaktı. Fakat kapattığı yer, hemen gösterelim şöyle, çizgi koyalım. Gerçi kapattığı yerde çok sıkıntılı bir yer değil. Nihayetinde ne yapmış? Kalın mumlarımızı geçmiş. Daha önceki biliyorsunuz zirvemizi geçmemiz gerekiyor. Ama işte zirvemiz kalın mum mu yoksa ince mum mu? Hangisine yönelik işlem yapar? Genelde zirveye yönelik işlemler gerçekleşiyor. O yüzden aslında 44,15 yerine 44,56'nın üstünde bir oranda kapatmış olsaydı biraz daha rahat nefes alabilecektik. Ondan sonraki ikinci durağımızda 46,90 olacak, 96 olacaktı. 46,96'yı açtığımız zaman da direkt bir önceki tepe noktamız 56,75'e doğru ilerleyecektik. Fakat şu anda kritik bir yerdeyiz. Pazartesi günkü açılış değerimiz önemli. O açılışta bir önceki günün zirvesi olan 5,60'ı geçecek olursa bir umut oluşacak. Önemli olan nerede kapattı? Özellikle 45,60 seviyesinin üzerinde günü kapatabilirsek önümüz açılacak Smart Güneş Enerjisi hissesinde. Evet arkadaşlar, kanalımıza halen abone olmayanlar varsa abone olmalarında fayda var. Abone olunduktan sonra bizim katıl üyeliklerimizi de inceleyebilirsiniz. Bunun haricinde beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.